Boncuk hemen durdu, otur bu boncuğa bakın bak bu arkadaşlar ya niye diyeyim ben arkadaş. Demin geldim aradım biraz baktım baktım gittim vardım. Hı? Şuna bak. Bu kara honca ağzıyla koca kuzu kuzu koca kuzuyu etmiş kıza. Hı? Allah'ım yarabbim ya. İşler acısı ya. Şuna bak öyle zehir olmuş öyle bak. O yek olan cihazını etmiş, hepsini etmiş. Allah'tan onca cihazlar var etmemiş.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Başkan hoş geldin.
Mustafa, geçmiş olsun oğlum ya.
Sağ ol, Allah razı olsun başkanım.
Geçmiş olsun.
Arkadaşlarımız da çalışma yaptı.
Hı hı.
Tespitlerimizi de yapmıştık zaten.
Evet.
Kalıntıları da topladık. Gerekli düzenlemeleri yaptık. Buraya da yavrulu sizin talimatınızla 10 tane yavrulu koyunumuzu getirdik.
Çok az geri çıksın. Çektim.
Şu anda araçtalar.
Evet, onları teslim edelim Mustafa'm.
Teslim edelim.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun başkanım, Allah razı olsun sizden
Veteriner kontrolü tabii.
Sağ ol.
binlerce kere.
Telefonla arayınca biz bir yörük çocuğu olarak şimdi öyle duyunca çok üzüldüm.
Allah da ayağınıza taş değdirmesin sizin.
Telefonla da konuştuk.
Ahıra yemini vermeye geldim. Tam uygun, tam tatlı zaman derler ya, o zaman gelmiş. Yani 3 tane sokak hayvanı diyelim biz, onlar da bir can.
Evet. Evet.
Geldiler, bir baktım başkan biri yerde, öbürü dönüyorum sağıma dönüyorum kuzu yerde, soluma dönüyorum kuzu yerde. Çöktüm kaldım zaten.
Hay Allah.
Dedim emeklerim gitti benim dedim. Emeğime mi acıyım, koyunlar kuzunun başında ağlıyor ona mı acıyım? Ne olduğumu şaşırdım zaten. Dedim ne yapacağım ne yapacağım dedim. Bir gereken yerler aradık başkanım işte. Sağ geldiler, tarım ilçeden geldiler. Başka da ilgilenen olmadı. Zaten sizin sağ olun, sizi aradınız. Mesut Bey aradı, başkanım aradı.
Evet.
Sizin müdürlerimiz geldi. Veteriner müdürlerimiz geldi. Hepsi geldi. Sağ olsun da desteğe çıktılar başkanım. İşte sonra siz 2 gün sonra falan aradınız galiba başkanım. Başkanım aradı o gün beni zaten. Ahırın içindeyken zaten bir mutlu oldum yani. Başkanım arayınca dedim ki Allah'ım dedim, demek biz sahipsiz değilmişiz dedim.
Hiç merak etme.
Ha, ondan sonra siz aradınız.
Hiç.
Tam ahırın gene şurada kapının önündeydim. Siz aradınız. Şaşırdım. Başkanım arıyor beni dedim ya. Allah razı olsun. Binlerce Allah razı olsun sizden başkanım. Ne anam var hani ne baba var.
Sağ ol. Hayır, hayır.
Siz destek çıktınız, babalık yaptınız ama ben dedim ki başkanlarıma da dedim.
Biz her zaman yanınızdayız.
Başkanım beni ne zaman ararsan ara başkanım bak. Senin telefonum her zaman. Beni ara başkanım dedi ki ben yörük çocuğu var orada Mustafa de.
Sağ olun.
Ben senin yanında olmazsam adam değilim. Bak bu kadar büyük konuş.
Hani hayvanlarımıza, malımıza, maşakatımıza bir zarar gelmesin.
Evet. Çoğaltalım. İnşallah başkanım kimsenin malına zarar gelmesin.
Allah sizleri korusun, hayvanlarımızı da korusun.
Hı hı.
Evet, gelmiş geçmiş olsun muhtarım.
Hepimizi korusun başkanım.
Hepimizi korusun.
Hepsini korusun.
Allah sizi de başınızdan eksik etmesin.
Bütün hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımız dahi hepsini Allah yardımcısı olsun. Biz her zaman Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak yanınızdayız. Muhittin Böcek olarak yanındayım. Burada da Mesut Kocagöz kardeşim var. O da biz hep sizlerden birisiyiz. Sizden ayrımız gayrımız yok. Biz hep beraberiz inşallah. Bundan sonra da malımıza, canımıza herhangi bir zarar gelmesin. Allah hepimizi korusun.
Amin, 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 amin.
Allah bir de böyle acı göstermesin.
Evet, böyle geçmiş olsun. Evet.
Yerelden misiniz?
Tabii yani biz biliyorsunuz göreve gelmeden önce seçim sürecinde hep söyledik. Biz üretecek köylümüz, kentlimiz, hayvancılıkla uğraşan, arıcılıkla uğraşan bütün vatandaşlarımızın dertlerine derman olacağız dedik. İşte burada su abonesi bile çok şaka gibidir. Mesela 50 ton su 1000 lira, 1500 lira geliyordu. Biz 50 ton suyu 50 lira yaptık, örnek veriyorum. Buna benzer bütün vatandaşlarımıza, köylümüze, kentlimize, herkese yardımcı oluyoruz. Hani atamızın şüphesiz dünyanın en güzel yeri dedi Antalya'mız. Bir taraftan turizm ama bir taraftan da tarımında, verimli toprakların, aynı zamanda böylesi bir coğrafi şeye sahibiz. Burada hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımız var. İşte Mustafa'm da onlardan birisi. Burada muhtarımız olsun. Burada yaşayan köylülerim, hemşerilerim var. Biz onların her zaman yerelden kalkınma da fidesinden tut bütün yardımlarımızı hayvancılıkla uğraşanlara yem desteği vermeye de devam edeceğiz.
Normalde ben 10 kuzu bekliyordum. 10 tane daha koyun geldi. Bir hani artık şey tavan yaptım. Gülmekle yani yüzüm güldü. Allah çok binlerce razı olsun.
Allah hep güldürecek sizi.
Ya başkanım senin de yüzün gülsün.
Hepimizin yüzü gülecek inşallah.
Allah size hani herkes buradaki herkese.
Sağ olun, sağ olun.
Herkes şurada şu anda kötü gün dostu benim yanımda.
Evet, hep gelmiş geçmiş olsun Mustafa'm.
Herkes hani gelenlerin de gidenlerin de Allah razı olsun.
Allah bir daha hiçbir böyle malımıza, maşakatımıza deriz biz onu tabiri caizse zarar vermez.
Yani
Koyunumuz 19 suyla beraber 20 koyunumuz. Elimizden geldiğince Mustafa'mızın bak yüzünün gülmesi bizim de yüzümüzün gülmesi demektir. Ben bundan sonraki çalışmalarında da başarılar diliyorum. Hep birlikte inşallah bütün vatandaşlarımızın iyi günde kötü günde yanında olmak bizim boynumuzun borcudur.
Bir tane daha var. O daha
Daha küçüğü, bu da küçük oğlum ya. Baksana.
Mustafa, Mustafa.
Antalya'daki üreticilerimizden temin ettik.
Mustafa sen gel. Ya da
Anası da geldi bak kuzusunu. Bak. Gel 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 gel. Gel emin eller. Vay yavrum benim ya.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Evet, çok teşekkür ediyorum. De burada var. Ne haber? İyi mi? Ablam ne haber anam?
Sağ ol çocuğum, sağ ol, iyiyiz.
Nasılsın? İyi misin? Allah iyilik versin.
Emeğinizi yağ etsin.
Her zaman yanınızdayız anacığım.
İnşallah.
Hadi sağ olun bakalım. Evet çocuklar hemen yardımcı olalım.
Yere bak ya. Vallahi. Hadi bakalım. Şaşırdılar şimdi. Şuradan geçsinler. Gel. Hanım. Sen abi. Hadi bakalım.
Başkanla bir fotoğraf alabilir miyim?
Alırız tabii. Gel bakalım bir fotoğraf alalım hadi.
Sadece başkan alsana. Evet, sadece başkan. Sadece başkan. Bu tarafa gelelim. Mustafa'yla beraber.
Seni arıyor vallahi canım benim ya. Annesi hemen bak şey yapıyor.
5 metre. Aslında yol karayolların şeyinde de Büyükşehir'e ait. Yani karayollar
Diyor başkanım. Var. Geliyor.
Bir gün çoluk çocuğun biri altında kalacak.
Daha anam benim ya, canım benim.
O.